Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motosiklet şarj aletiye bakacağız. Evet, markası One. Elektrikli cihaz demek istiyor bize. Evet, şurası ampul yeri. Bunun voltu öyle bir yüksek ki arkadaşlar, her motoru şarj edebilir bu. Gördüğünüz gibi siyah ama güzel.
Çekilişte satıyoruz de. 4000 liraya.
Çekilişte satıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bunun tanesi 150 lira. Haberiniz olsun. Eğer çekilişe katılırsanız bedavaya. One markası. Bunun kullanımını geçelim şimdi arkadaşlar. Bunu şu ucunu prize takıyorsunuz. Ve arkadaşlar şu ucunu da motoru şarj etme yerine takıyorsunuz. Bu 3 dişli, gördüğünüz gibi. 3 dişli. Evet, böyle. Bak. Bu da saatli priz. Bununla motoru şarj edebilirsin. Mesela şunu ayarlayalım. Hah. Arkadaşlar şurada kırmızı yandığında burası açık halini gösterir. Yani belirli bir süre sonra bu atacak demektir. Yani. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Yarınki video için görüşürüz. Hoşça kalın.